Şimdi Barzani'yi karalıyorlar.
Kürt bir şey söyleyeceğim.
Ama bütün petrol alım satımını kim yapıyor biliyor musunuz şu an?
Kim?
Türkiye'deki büyük bir iş adamı yapıyor.
Kim?
Mehmet Emin Kara Mehmet yapıyor orada. İkincisi petrol nakliyesini Ahmet Çalık yapıyor. Erbil Havaalanı, Dohuk Havaalanı, Erbil Kerkük otobanı yolu bir milyar dolar. Trabzonspor, Rizespor'un eski başkanıyla Trabzonlu bir firma beraber yapıyor. Cengiz İnşaat'la Makyol. Şimdi siz burada gelip Kürtlere küfredeceksiniz.
Kim?
Barzani'ye ayağı şalvar. Mecliste çıktılar söylediler.
Kim söyledi?
C H P'li bir, bir milletvekili söyledi. Ben söz hakkı istedim. En başta A K P Grup Başkan Vekili kalktı itiraz etti. Mehmet Bey. Kayseri milletvekili. Mehmet Ali Taş. Dedim ki yani ayıptır. Hem bu kadar iş görün, hem, hem bu kadar para pul alın verin. Ondan sonra da adama burada küfretsinler. Çıkıp cevap vereceğim. Bana da karşı bir tavır sergileyin.
Bugün Türk
Dolayısıyla bunları da halkın bilmesi lazım. Bugün orada en fazla iş alanların başında OYAK var. Bir de M H P'li müteahhitler var. Bunların isim listelerini ben hiç hoş bir şey değil belki böyle tek tek isim vermek lazım ama Diyarbakır Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı olup da Irak Kürdistan Bölgesel Yönetiminde on milyon dolar kazanan tek bir firma yok.
böyle
Ben iddia ediyorum, benim babam tüccar, dedem tüccar, dedemin babası tüccar, dedemin dedesi tüccar. Tam Mısır'a katırlarla kervan götürüldüğü günden beri benim ailem bir burjuva ailesi. İddia ediyorum Diyarbakır Ticaret Odası'na kayıtlı tek bir aile, tek bir firma on milyon dolar kazanmadı.
Kürt, Kürt siyasetinde herkes e, yani son dönemde konuşan isimlerin hemen tamamı maşallah hali vakti yerinde, yoksul Kürt halkı adına konuşuluyor. Ama ağalar konuşuyor, iş adamları konuşuyor. Bir tek garibim bizim kardeşim, yani siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum.
Kimdir ağalar? Hangi iş adamları konuşuyor? Kaç tane? Hayır hayır söyleyin, isim verelim.
Kürt, Kürt siyaseti, Kürt siyaseti, e bana şimdi yakışmaz ekranda isim.
Bakın ben çok rahat isim veriyorum. Ha, ben de bana bana yakışıyor mu?
Siz biliyorsunuz. Hayır, siz de vermediniz ama şey vermediniz, önünüzde tuttunuz onu.
Bugün Kürt halkı konusunda, Kürt halkında, Kürt halkı hakkında söz söyleyen tuzu kuru insan yok.
Ya tuzu kurular mı bu işi götürüyor? Gariban halk, işçi sınıfı.
Ben de dahil. Benim babam otuz iki sene evvel işkencede Ramazan günü dışkı yedirilerek Ramazan günü öldürüldü Diyarbakır askeri cezaevinde. Üç sefer iflas ettim. Cebimde yüz doların olmadığı günler geçirdim. on yedi on sekiz senedir de bir tek devlet işi yok bende.
Dolar zaten tuhaf.
Ne Irak Kürdistan bölgesinde, ne Türkiye'de, A K P yönetiminde, ne de B D P'li belediyelerde bir dolar yok. Onun için Kürt siyasetinde bugün konuşan kimi alırsanız alın, en varlıklı ailelerin çocukları bile alın, evi Diyarbakır tabiriyle evi eyvan olmuştur, ocağı sönmüştür, geçmiştir.
Öcalanlarınız nasıl?
Öcalan'la aramız hayatımda, hayatımda bir sefer gördüm.
Sizi görünce, sizi görünce sevindim.
Onun ötesinde bir başka geçmişten bir diyaloğum veya bir konuşmam yok ama gayet saygılı, gayet seviyeli bir üç saatlik bir diyalog oldu.
Hayır.
Onu da zaten çıktım televizyonlarda anlattım.
Yok, şunu için ben onu sormayacağım. Ee, siz İslami hareketten geliyorsunuz.
Evet.
Ee, Öcalan iddia e, edildiği üzere, sizin de iddianız üzerine onlar seküler hareketten geliyor.
Evet.
Ve dolayısıyla onlar e, tırnak içinde sol gelenekten geldiklerini iddia ediyorlar falan. Ama netice itibariyle bugün kol kolasınız, yan yanasınız. Fakat Öcalan çok ilginç bir mesaj verdi.
Ve bir yıl, bin yıllık İslam kardeşliği vurgusu yaptı. Biz Türkiye'de Türk İslam sentezini on iki Eylül'le birlikte tesis edildiğini gördük. Şimdi yeni arayış Kürt İslam sentezi mi? Ve bu sizin istediğiniz yönde mi? Yani Abdullah Öcalan Kürt İslam sentezine e, ikna mı?
Şimdi bir sefer Kürt İslam sentezine ben katılmıyorum. Çünkü Türk İslam sentezi Türk milliyetçilerinin İslam'ı kullanmak üzere, İslam'ı kendi imparatorluk ve hegemonyalarına boya yapmak üzere geliştirdikleri bir terimdir. Türk İslamcılığı, Türk İslamcı, Türk İslam sentezi bir zehirdir. Yani bırakınız şudur budur, çok kısa, vaktimiz sınırlı.
Siz bunun için olmadınız mı?
Onun için hayır, asla ben hayatım boyunca Türk İslamcı olmadım. Bir tek yazım Türk İslam...
Hayır, Türk İslamcı değil. Yani İslamcı hareketteki milliyetçilerle yan yana ol, olmuşsunuzdur.
Ha. İslamcı hareketin içinde milliyetçiler doludur.
Milliyetçi damar güçlüdür. Ha, onu kastediyorum.
Doludur damar. Şu an başbakanın etrafında da bu insanlar doludur.
Öyle mi?
Yani e, milliyetçiliği, Türk İslamcılığı, Türk hegemonyasını İslam boyasıyla örtenlerdir.
Siz milliyetçi misiniz?
Dolayısıyla Kürt İslamcılığı da Türk İslamcılığı da yanlıştır. Ama Kürt Müslümanlar, ben Kürt milliyetçisi nasyonalizm anlamında değilim.
Siz Kürt milliyetçisi misiniz? Hangi anlamda milliyetçisiniz?
Bediüzzaman Said-i Nursi fikri milliyet iki çeşittir diyor. Birisi nasyonalizm, zehir, ırkçılık, bildiğiniz milliyetçilik. Öbürüsü de kendi milletinin haklarını talep etmek. Sallallahu aleyhi ve sellemin dönemi var. Din orijinal Allah'ın kelamıyla, orijinal mantığıyla bütün bir hayatı kuşatır. Dolayısıyla din ayrı, siyaset ayrı, laiklerin uydurduğu bir palavradan başka bir şey değil.
Siz laikliğe karşısınız.
Ben kendim laik değilim şahıs olarak.
Devlet hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devletin bütün inançlara aynı mesafede olması lazım. Nötr olması lazım.
E bu da işte laiklik olması.
Ama ama bu Jakoben şu an Türkiye'de veya Fransa'da uygulandığı şekliyle bir laiklik değil.
E nasıl olacak?
Biliyorsunuz birçok laiklik modeli var tartışılıyor. Anglo-Sakson tipi laiklik var, Fransa tipi laiklik var.
Hayır, şunu soruyorum. Siz, mesela e, siz e, laik bir ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı olur mu?
Olmaz bizimkileri.
Türkiye Cumhuriyeti'nin e, Kemalist yapısını yıkmak istiyorsunuz ve şeriat gelsin istiyorsunuz. Doğru mu?
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin Kemalist yapısının artık tarihe kaldırılması gerektiğine inanıyorum. Bundan sonra yerine bundan sonra yerine ne geleceğine de hak, halk karar versin diyorum.
Yerine ne koyacaksınız? Şeriat mı koyacaksınız? Onu sormuyorum. Siz ne istiyorsunuz?
Benim kendi dünya görüşüm İslami dünya görüşü.
Dediler şeriat.
Ben ben İslam'ı referans olan.
İslam şeriatına göre
Şimdi yani sen şeriatçı mısın değil misin? Bu sizi rahatlatacaksa ben şeriatçıyım.
demiyorum. Onu sizin...
Her Müslüman şeriatçıdır.
Ama niye kızıyorsunuz ki?
Şeri Hayır kızmıyorum.
Her Müslüman bravo.
Gayet rahat anlatıyorum.
Ha, peki.
Bir de siyasette bir kural var. Diyor ki kızmak var, belli etmek yok. <laughs> Yani kızsanız da belli etmemek zorundasınız.
Niye?
Ya böyle derler, şaka yollu mesela Dışişleri Bakanlarına. Şimdi İslam hukukudur şeriat. Ama sen şeriatçı mısın? Müslüman da yok ben gömlek değiştirdim, ayıp. Ya kardeşim şeriat ne demek? İslam hukuku demek. Her Yahudi bir Yahudi şeriatçısıdır.
Hayır, bunu, bunu şunun için soruyorum size. Ben sizin e, kendi...
Yani İslam'ın ceza hukukunu, ticari hukukunu, evlilik hukukunu, miras hukukunu ben kabul etmiyorum dediğiniz vakit siz zaten Müslüman değilsiniz.
Tamam. Güzel.
Müslümansanız hem Allah'a inanacaksınız, hem peygambere inanacaksınız, hem meleklere, ahiret gününe, cennete, cehenneme ve Kur'an'daki ticari hukuka, miras hukukuna, ne varsa işte bu dediğiniz şeriattır.
Bütününe inanacaksınız. Bunu şunun için söylüyorum.
Bu anlamıyla göğsümü gere gere söylüyorum.
Şimdi
Sizi de rahatlasın. Ben Müslümanım ve İslam şeriatına inanıyorum.
ben şunun için sordum.
Ha bu kadar rahat, ya Allah'a sabır, itiraf et, kurtul.
Hayır, itiraf değil bu. Sizin zaten bunları söylemişsiniz.
Ee, defalarca söylemişim.
Siz bu bu konuda açık sözlü olduğunuz için ben burada bir şey...
Ee, evet.
Ama şunun için söylüyorum. Batı'daki bir insan tırnak içinde şu duyguyu hissetse, bir empati kurmanız açısından, ya benim e, Türkiye Cumhuriyeti adım gitti, T C'ler gitti, Türklüğüm gitti. E, ben laikliğe inanıyordum. E, baksanıza birisi çıkıyor milletvekili, laiklik de her an gitmek üzere. Bir kaygı duysa, mesela siz Altan Tan olarak hani bugün sürekli dövülen İzmir'deki Bağdat Caddesi'ndeki e, tedirgin modernler deniyor ya, onlara karşı hayır kardeşim tedirgin olmayın mı diyorsunuz, yoksa kusura bakmayın gün bizim günümüz, şimdi biraz siz mi çekeceksiniz diyorsunuz. Bir intikam duygunuz var mı? Çok net soruyorum.
Şimdi gün bugün ben seni artık döveceğim, sen beni dövdün dersen bu kan davasına döner. Bu yanlış bir şey. Boşuna bir tedirginlik üretiyorlar. Bakın ben yeri gelmişken söyleyeyim.
Buyurun.
İngilizce bir kolejde okudum, Maarif Koleji'nde. bin dokuz yüz altmış dokuzda Diyarbakır gibi bir yerde Amerikalı hocalardan ders aldım. İngilizce öğrendim. Seküler, seküler bir eğitim aldım.
Fena değilsin durumda.
Benim ailem bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'a geldi. İstanbul'un Bebek semtine yerleşti, en güzel yerine. Ve ben yüzmeyi Güneri Cuoğlu'nun tabiriyle Dicle'de, Fırat'ta, Zap'ta değil İstanbul Boğazı'nda Mısır Konsolosluğu'nun yanında öğrendim. Seküler hayat nedir, laisizm nedir, sosyete nedir, modernizm değil, çakma Nişantaşı da değilim, çakma Bebekli de değilim, doğuştan Bebekliyim.
Ben beyaz Kürdüm diyorsunuz.
Beyazlık demeyelim ama dünya görmüş, feleğin çemberinden geçmiş, bu şimdi yeni modern olmuş, laik olmuş, bilmem ne olmuş adamların on misli bunları bilen bir adamım ben. Yaşantı olarak da, eğitimim olarak da, aile geçmişim olarak da. Fakat şunu söylüyorum, bunlar üretilen tedirginlikler. Biraz da korkular. Biz bu Müslümanları, Kürtleri seksen sene dövdük. İttihatçılar, Kemalistler şu an korkuyorlar. Acaba bunlar bizden bir intikam alır mı? Almayacağız. Niye almayacağız? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girdiği vakit umumi af ilan etti. Geçmiş geçmişte kaldı. Yeni bir Türkiye kuralım. Demokratik bir Türkiye. Laikler de rahat olsun. İçki içe. Benim ailemin dörtte üçü alkol kullanıyor. Birinci derece ailem derken yani amcalarımdan, dayılarımdan, amcam çocukları, dayım çocuklarımdan veya kardeşlerimden bahsediyorum.
Fakat bu iyi bir alışkanlık değil.
İyi bir alışkanlık değil işte.
Onu
Modernlik eğer içki içmekse, plaja gitmekse, baş açık gezmekse, bunlar benim ailemin içinde de yüzde yetmiş beş seksen var, korkmasınlar.
şunun için söylüyorum. Kor, kor, korumalı saatlerdeyiz. Çocukların izlediği saatlerde içkiyi övmüyoruz, eleştiriyoruz.
Övmüyoruz, eleştiriyoruz ama bu hayat tarzına da saygı gösteriyoruz.
Evet.
Sen böyle yaşamak istiyorsan böyle yaşa. Yani benim buna bir itirazım yok ama benim yaşantıma müdahale etme. Bugün yapılması gereken bu laiklerin de tedirginliğini gidermek, Bölünme korkusunu da gidermek, Türkiye'de demokratik bir hukuk devletini tesis etmek.
Peki reklama gideceğim. Son sorumu soracağım.
Reklama girelim.
Sizinle daha çok program yaparız nasıl olsa.
İnşallah zaten bir tane Akit gazetesine bir şey yaptık.
Onu deneyeceğiz bakalım.
Böyle arkadan küfür etmesinler, gelsinler konuşalım bakalım ne var eteklerinde.
Hay hay. Sevgili seyirciler ben e,
Fırsat buldukça her fırsatta Türk İslamcılık yapıyor. Ümmet ve din kisvesi altında ve ve Kürt siyasetinde ne kadar öne çıkmış insan varsa bunları karalayıp belden aşağı vuruyor.
bize bir çağrıştırır mısınız?
Sakallı Ergenekon bunlar.
Ama ben anlamadım gazeteyi.
Ve bunlar e, e bu kadarı yeter.
Hayır şimdi birçok İslamcı gazete var. Biraz tarifa.
Bu kadarı yeter. B- bütün İslamcı gazetelerin içinde de bu tip adamlar var. Bütün İslamcı yayının içer, yayınların içerisinde bu tip Türk İslamcı,
Niye gazetenin adını vermediniz, e, e, iş adamlarının adını vermediniz? İslamcı çevreden korkuyor musunuz?
ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
O zaman verin gazeteyi.
Yani niye e, niye korkayım ki?
Biz de onlara cevap hakkı doğarsa soralım.
Ben onlara cevabı daha doğru düzgün bir atmosferde bulundukları yerde vereceğim inşallah. Ben size isimlerini vereyim, bizi bir programa çağırın. Beraber çarpışalım programda açık. İsimlerini vereyim size programdan sonra.
E verin şimdi çağrı yapalım.
Vereyim size.
Tamam.
Ben Akit Gazetesi'nin baş yazarlarına açık oturumda Hodri Meydan diyorum. Buyurun çağırsın, çağırın gelsinler konuşalım.
Şimdi akil insan onlardan bir tanesi.
E, akıl, akil insan veya değil, bu ayrı bir mevzu. Açık oturumda Hodri Meydan, bakın artı eksi bir şey söylemiyorum. Buyursunlar tartışalım.
Neyi tartışacağız?
İslam'ı tartışalım.
İslam'ı tartışacağız.
Evet. İslam